Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Lite videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bootcamp'e iniş yapıyoruz. Tabii şöyle bol çatışmalı güzel bir maç geçsin diyelim. Yani şimdi buraya atlayıp da böyle sakin bir maç olması beklenemez. Ama bunun için tabii ki de silah bulmak lazım. Pompalı güzel. M16 vektör şimdilik daha iyi olacak. Yalnız bir dakika, şurada ikinci seviye varken alalım hemen. Ya ben o 2x'i niye almadım ki ya? Tam altımdan ses geliyor. Evet, çok vakit kaybetmeyeceğim. Çıkıp 2x'i alacak lan. Hadi be. İşte bak. Yani. Aha. Evet, oradaki meseleyi halletmiş olduk. Diğerini öldürdü mü o? Evet, öldürmüş. Ya şu 2x'i alsaydım direkt diğerini hemen öldürebilirdim. Skorpsuz olmasının biraz dezavantajını yaşamış oldum. Evet, burada çatışmayı hallettik. Yalnız lan neyse, vektör de iyi mi? Yakın mesafede de yani M416 varken vektörden vazgeçilebilir. Şimdi tam üstümden ses geliyor. Bu tarafa doğru inecek mecbur. Yani mecbur değil ama ya ben olsam inerdim be. Lan ne oluyor? Dondu oyun. Arkadaş. Neyse, hayattayım ya. Aşağı inmiş. Biraz yedi sanki. Evet, biraz daha canını azalttım. Hadi. Ulan. Ya sen ufacık bir şekilde de göstermeden nasıl ki oradan lan hoplayıp zıplıyorsun. Hadi lobiye ya. Tamam, birlisi varmış bir de. Denk getirse. Bina temiz gibi. Ama tabii yine de dikkatli olmak lazım. Sağdan soldan direkt binaya giriş yapabiliyorlar. Yalnız 556 bulsam fena olmaz da. Şöyle bir düzenleme yapalım. Enerji içeceğimi içeyim.
Evet, buraları da kontrol edip öyle gitmek lazım. Hadi be, buralar bu kadar boş olmazdı. Şöyle işe yarar bir şeyler yok mu? KNT, SNT her neyse. O güzel. Burada enerji içeceği varmış. Bir tek 556 eksik. Bayağı bir 762 topladık. Yalnız 762'de atacak silah da yok elimde ama bomba lazım olacak tabii. Lan mutant, evet. Artık vektörle vedalaşmanın vakti geldi. Hala vektörle sıkıyor birileri. Biz vedalaştık ama sevenler var demek ki. Şimdi şunlar da 556 yoktu değil mi ya? Tam baktım. Aslında belli danılabilir de neyse dur. Buluruz abi. 556 buluruz. Şu silahları bir dolduralım. Ya burada güzel loot da kalmadı. Rakip de yok. Evet, ayrılmanın vakti geldi. Şimdi şu karşı bina dolu büyük ihtimalle. Şuradan bir bakalım. 556 çekebilirsem. Arkadaş 762 dolu her yer ya. Aha. Yakın sıkıyordu bu. Sanırım yukarıdan ama gene de kontrol edip öyle bakacağım. Evet, yukarıdan sıkıyor. Beklemediği bir anda. Evet, ama kime sıkıyordu bu tabii. Önemli olan o. Karşıda birine sıkıyor demek ki de şöyle bir enerji fullleyelim varken her an sıcak bir çatışmaya girebiliriz çünkü. O yüzden çok avantajlı konumda olabiliyorsun. Aha, karşıda. Tamam, bu bot sanırım. Tamam, bu buradan rahat bir şekilde sıkıyorsa başka kimse yoktur diye düşünüyorum bundan başka. Buraları bayağı toplamış var ya, hiçbir şey bırakmamış ya. Şimdi Onun lootuna bakacağım da bayağı açıkta vurdum adamı. Yukarıda sıkıntı olabilir. Dediğim anda evet. Diğer binalardan bu tarafı kesiyorlar. Şuradan bir sis atsam aşağı mı düşer diyeceğim ama evet bayağı aşağı gitti herhalde. Neyse zaten şöyle bir yatsak diğer taraftaki bizi görmeyecek. SKS güzel oldu yalnız. O 5 lan bir dakika. Şuradan bir ses geldi. Aha. Şu kapıyı kapatalım da. Niye kapıyı kapattım ben? Aha. Tamam var ya. Tamam. Gene pimi çekti de. Lan bu nereden atıyor? Bir aşağı kata mı gitti? Sanırım öyle. Şuradan. Arkadaş şu sağdaki de rahat bırakmıyor ki. Bak. Ulan kapıyı kapattım ya. Demir kapı kırılmıyor kardeş. Hala sıkıyor ya. Ulan hile misin nesin? Demir kapının ardından vuramazsın. Hadi. Ya bu da boyuna bomba atıp duruyor ya. Ulan nereden atıyor bu? Göstermiyor da kendini var ya. Aşağı katta herhalde de. Hadi ulan. Aha. Sonunda be. Lan bayağı da canımızı götürdü. Hemen bir can basmam lazım. Aşağıdan bombalayıp duruyor. Ya şu kırmızı alan da yani ses kasılacak esnada kötü olabiliyor. Rakibin ayak sesini duyamıyorsun. Şimdi sanki ufaktan bir ayak sesi duydum da bu tarafa mı? Şu kırmızı alan bir gitsin, buradan çıkacağım da.
İç abi, enerji full olsun. Varken içmek lazım. Ha, ha. Oo, yalnız son anda var ya. Yani fena dönmedim. Ya, ayak sesi var diyecektim. Ya şu kırmızı alan var ya, çok yanıltabiliyor o esnada. Neyse hemen bir cam basalım. Ya 3. seviye yelek olması var ya, biraz da kurtardı yani. Şu dışarıda sanırım 2. seviye yelek vardı. Onu almak gerekiyor çünkü bayağı bir hasar aldı. Evet, moda ile ilgili değişiklikleri de yaptıktan sonra <laughs> silah desenimizi değiştirdik. Çok dikkat çekiyor. Yani gerçi benim elimdeki de şu anda kullandığım desen de belki dikkat çekici ama o çok böyle morlu falan daha bir dikkat çekiyor gibi geliyor bana. O yüzden tamam, silahlarımızın ikisi de dolu. Şimdi evet, o hangarlara doğru gideceğim. Çünkü o taraftan gelen illaki olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Şuralardan belki gelen olabilir. Şimdi evet, bir yandan ses kasıp bir yandan da etrafı görmeye çalışıyorum. Yalnız şu an var ya, iyice pusucu konumuna geçtik yani. <laughs> Bak çok uzak gelmedi sanki. Şu karşı tarafta olabilir. Ha, şu taraftan bir ses geldi ya. Çok da beklemek bana da göre değil yani. Şuralardan geldi ama.
Lan. Nasıl? Yalnız bak tamam yani kötü pozisyonda yakalandım. Hani hata yaptım ama arkadaşın sıkışı çok da masum gelmedi bana ya. Hani sesini iyi dinleyin. Bilmiyorum ya, ben oyun çıktı çıkalı <laughs> oynuyorum oyunu. Yani böyle bir QBS'de seri bir atış sesi duymadım. Bence hileydi. Sizin fikrinizi yorumlarda bekliyorum. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.